Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Şubat ayı, yani yeni bahar eğitim öğretim yılı başlarken yeni öğretmen arkadaşlarımızı ailemize dahil etmiş olmayı planlıyoruz.
Geçtiğimiz yıl Ekim ayında bir televizyon programına katılan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in iki bin yirmi dört yılı Şubat ayı ataması için söylediği bu sözler atama bekleyen binlerce öğretmenin umudunu yeşertti. Ancak henüz öğretmen atamaları yapılmadı.
Sayın Yusuf Tekin'in sizin atamanızı Şubat ayına yetişecek şekilde yapacağım şeklinde söylemleri var. Şu an Mart ayındayız ve hala biz atama sayımız bile belli değil.
Atanamayan ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğretmenler Ankara Ulus Meydanı'nda toplandı.
Atama bekleyen öğretmenler bir kez daha seslerini duyurmak için meydandalar. Talepleri ise ortak, mülakatsız atama isteği.
yüzüncü yıla yakışır mülakatsız altmış sekiz bin öğretmen ataması talebimizi bir kez daha yineliyoruz.
Öğretmenler Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bakanlıklarda emekli sayısından fazla personel alımına izin verilmeyecek sözlerini de vurgulayarak altmış sekiz bin atama istiyoruz dedi.
altmış sekiz bin atama istiyoruz. Ee, normal açığı o kadar ama şu an bize sunulan yirmi bin civarı ama bunu kabul etmek istemiyoruz.